Bugün yeni ürünlerle makyaj yapıyoruz. Önce Maybelline'in Skin Tint ile başlıyorum. Özellikle karma yağlı ciltlere uygun olmuş bence. Fakat ben gün içinde cildimde duruşunu pek beğenmedim. Yine de yaza uygun bulduğum bir ürün oldu. S'glam'in transparan pudrasını ise çok beğendim. Yüksek fiyatlı ürünlerle yarışabilecek bir pudra bence bu. Armani'nin likit farlarından bu mat rengi deneme şansım oldu. Bunu çok benzettiğim bir başka renk daha var. Onu da açıklama kutusunda paylaştım. R.E.M Beauty'nin bu jel formundaki likit farlarına aşık olduğum için başka bir rengini daha aldım. Gerçekten muhteşem bir deniz kızı rengi bu. Lancome'un maskarası kirpiklerimde birazcık ağırlık yaptı. Gece makyajına daha uygun buldum. Sisua markasının yarı krem allıklarını da deneme şansım oldu. Gerçekten çok beğendim formüllerini. Sık kıllı bir fırçayla sürmeniz gerekiyor sadece renginin belli olması için. S'glam markasının dudak kalemi de muhteşem bir kontür rengi. Ve son olarak Huda Beauty'nin lip blushlarını denedim. 3 rengi var elimde gördüğünüz gibi. Piyasadaki en başarılı tint mi diye sorarsanız bence hayır. Böyle basit sade bir makyaj oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ürünler hakkında daha detaylı fikirlerimi de açıklama